Hasretimi eziyorum. Gözlerine şiir yazacaktım, maviliklerde kayboldum. Ne zaman eksilsem güneş gibi içime doğdun. Yaşam adındaki hayat sana acı bana tatlı gelse de sana göçüyorum her akşam.
Yar. Kar beyaz saçın, yüzün solgun. Seni böyle görmek istemezdim
Yar.
Kar beyaz saçın, yüzün solgun. Seneler gizlemiş hayallerimi, ama gözlerine dokunmamış
yar. Maviye çalan turkuaz gözlerini nerede kaybettin bana bakan? Hasretimi yakan gözlerini nerede? Gül kokulu sabahlar saklıyorum beynimde. Sevgi yandığın kadardır bilesin. Büyütme hasreti, umudun aşk olsun sevgilim. Sen değil ruhun aşka gelsin, kalbimi yüreğinle karşıla. Hadi topla seni benden, kalbim seni uğurluyor. Hatıralar sende kalsın, artık seni bana hatırlatmıyor.
Seni böyle görmek istemezdim
yar.
Kar beyaz saçın, yüzün solgun. Yazık sana nasıl kıydılar
yar.
Kar beyaz saçın, yüzün solgun. Seneler çürütmüş
gamzelerini,
Ama gözlerine
dokunmamış yar. Sen değil, ruhun aşka gelsin. Kalbimi kalbimle karşılasın. Madem bensizliği göze alacak kadar yürekli oldun, şimdi sensizliğin hasretini nasıl acımadan ezip geçiyorum izle.
Dokunmamış yar. Ama gözlerine
dokunmamış yar.
Bravo.